Ağzı leş kokan, ağzı lağım kokan yaşlı bir siyasetçi Hazreti Muhammed'le kendi kendini bir kıyas etmeye çalıştı. Dedi ki Hazreti Muhammed bir yılda 40 insanı kendi safına kattı. Biz ise şu anda 40 bin kişiye ulaştık. Yaşın 80 olmuş. 40 bin insana ulaşmışsın. Hazreti Muhammed 23 senelik risaleti hayatında 110 bin, 120 bin insanı İslam'la tanıştırdı. Ve vefatından günümüze kadar geçen 14 asırda milyarlarca kendisini seven, kendisinin adı geçtiği zaman kalp atışları hızlanan milyarlarca muhibbe sevene ulaşmıştır. Sen kimsin ki kendini Hazreti Muhammed'le kıyaslıyorsun? Sen bunamış, ne dediğini bilmeyen ve artık akıl sağlığının kontrol edilmesi gereken bir insansın. Ve biz senden şunu bekliyoruz. Çık, Hazreti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan özür dile. Çık, Allah Resulü'nün ümmetinden özür dile. Yoksa Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın laneti seni bu dünyada da ahirette de perişan eder. Bunu da öyle bilesin.